Merhaba arkadaşlar. Evet, e, yine e, kuş videosu çekmiştim. Onun devamını izliyorsunuz muhtemelen. Şimdi tavukların videosunu çekelim. Hep beraber açalım. Ya demin kuşların videosunda e, izlediyseniz yağmur yağıyordu. Kapatmadan önce şimdi bir duruyor, bir yağıyor. Kuşumuz hala orada. Gözükmüyor. Hemen aç. Ben de şu çivileri hemen. Şöyle çıksınlar. Bakalım yumurtamız var mı? Bu arada maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yumurta maalesef yok. Zaten e, sütlaç yumurtuyor. Yumurtluyor pardon. Ben de hemen ördekleri aç koyayım. Ördekler bu havayı seviyor aslında. Suyu sevdikleri için. Şimdi onlar kendilerine bir yer bulur. Şöyle. Bembeyazlar. Maşallah. Bu arada arkadaşlar Şahin de ötüyor. Dediğim gibi erken erkekleşiyor şöyle. Dik duruşu. Değişik ya hayvan. Ama e, Sultan Sultan'la falan da çiftleşmeye çalışıyor. Yağmur biraz fazla. Sultan'la falan da çiftleşmeye çalışıyor. Karanlık olduğu için gösteremiyorum. Ee, Sultan da onu dövüyor. Burada bıldırcınlar gözükmüyor ki. Şöyle. Şey Hintimiz de büyüdü. Ejder'in kardeşi. Maşallah. Çıkalım dışarı. Şöyle. Pispençlerimiz. Dediğim gibi şu bu arkadaş sahiplendirilecek. Sarı tavuk bizde kalacak. Şu en arkadaki sarı horoz da sahiplendirilecek. Bu bizde kalacak. Yani tabii ki hiçbirini e, satmak veyahut da sahiplendirmek istemeyiz ama şöyle Arap. Arap da daha ötmüyor da, çiftleşmiyor da. Bir koy bir o sarı tavuğu onların yanına.
İşte sütle aç bulaşma sen de. Şöyle. Kovala. Bak. Bak bu tavuğun da bu özelliği kötü. Korktu mu hemen? Koş. Tut bakayım, tut. Koş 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 koş. Ya şu arkadaki bizim sevdiğimiz horoz da bunu horoz gibi bir şey sanıyor. Ee, dövüyor bunu. Bildiğimiz horoz gibi dalıyor. Şahin ötüyor. Bu sabah duyduk yani. iki üç kez öttü. Sesi de maşallah bayağı kalın. Hatta sa- sabah kara kızla çiftleşmeye çalışıyordu. Artık muhtemelen Şahin'i de kulübeye ayırırım böyle giderse. Çünkü erken erkekleşiyor. Bu onun gelişimini etkileyebilir. Şöyle mavici orada. Tam da gözükmüyor. Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Bulanık çıkıyorsa özür dilerim. Şöyle buralar da yeşillenmeye başladı. Ördeklerimiz. Yarın hava güzel olursa iki tane veyahut da bir tane daha video atabilirim. Önceki videoda dedim, dedim. Şey hamile dedim. Pardon arkadaşlar. Rambo aşı oldu dedim. Ee, hatta probiyotik aldık. Onu da bir gün veririz. İşte Şahin bundan çiftleşmeye çalışıyordu. Sülo da artık kuyruğu çıkmaya başladı. Şurada duralım yoksa biz de hasta olacağız. Şöyle. Rambo da orada. Yatıyor ikisi. Cesur'la. Bu arada e, yüz, yüz elli aboneye az kalmış. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle hayvanlarımız. Tabii e, güneşli bir e, hava olsaydı video çekmesi daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.